Ne oluyor burada lan? Gel seni köye götüreyim, arabaya bin de gel.
He?
Gel arabaya bin de köye bırakayım seni, gel.
Ben hadi uğraşacağım.
Yok lan gel, eve bırakacağım seni, gel.
Ha beni Kayseri'ye götüreceğim.
Yok lan eve götüreceğim, gel. Abayın yanına götüreceğim seni, abayın.
Nereye?
Seni abayın yanına götür, gel bin lan, bin lan. Bin gel.
Ha hadi uğraşacağım.
Oğlum bu flüt ne lan, bu cibindeki flüt?
Ha hadi uğraşacağım.
Tamam dövmeyeceğim. Dövmek yok. Kapat kapıyı. Şu flütü bir çal da dinleyeyim hadi.
Ya hadi uğraşacağım.
La dövmem oğlum. Niye döveyim lan?
Ha beni Kayseri'ye götüreceğim.
Yok Kayseri'ye götürmüyorum. Hadi şu flütü bir çal. Bir çal la flütü dedi.
Ambulans soğudu.
Ya niye soğuyorsun sen ya?
Ha soğumacağım.
Soğumayacaksın, akıllı olacaksın. Deli misin oğlum sen?
Ha beni Kayseri'ye götüreceğim.
İsmail dayı'na götüreyim mi seni?
Ha gittim oradan geliyorum ben çay içtim.
İçirdi mi çay?
İçtim ha iti beni kaptıracağım.
Kim kaptıracak?
Bak dönüyor bana eve götüreceğim.
Seni eve götürüyorum oğlum.
Ne aşağıya gidiyor ne oralara.
Aşağıda ne yapacaksın sen? Ayak kıran demir var orada.
Beni çiğnerler mi?
Çiğnerler seni tabi.
Senin ağzını ben daha vurmadım. Sen beni nasıl diyordun?
Ben sana vurdum mu lan? Ben sana vurdum mu?
Ha? Vurmadı.
Tamam, ben de sana vurmadım. Şu flütü bir çal hadi.
Vallahi diyorsun.
Yok vallahi dövmeyeceğim. Flütü bir çal hadi.
Amına koyayım, gözlerin altına kavara düştü. Onu bulacağım bana verme.
Tamam veririm. Bir flütü çal la hadi la. Öyle değil, düzgün çal.
Oturacak.
Lan oğlum soğuma lan.
Ne?
Yine ağzını bozuyorsun ya. Deli misin sen? Sen deli misin?
Yine bok karıştırıyor.
Ha yine bok karıştırıyorsun. Deli misin oğlum sen?
Sen akıllısın. Ben sana vurmadım.
Sen akıllı değil misin?
Ben adamı sikerim.
Kimsin lan sen şerefsiz?
He?
Kime diyorsun lan öyle sen?
Orada ağlama.
<laughs>
Ben sana vurmadım. Niye böyle diyordu?
Bak oğlum adam ol. Bak. Ben adamı gebertirim, öldürürüm bak, adam ol.
Ben sana vurdum ağzını ağzını.
Senin de kafanı kırarım.
Hadi kır bakayım.
Kimsin lan sen?
Ben babanın oğlu, ben atanın oğlu. Bazı bana diyordu da oğul.
Bak senin kafanı kırarım. Bak.
Ha soğumacağım.
Soğumayacaksın. Sen şerefsizsin.
Ben şerefsiz değilim.
Sen şerefsizsin.
Ben adamı sikerim.
Sen şerefsizsin, soğuyorsun. Küfür ediyorsun. Bir daha adama soğulmaz, tamam mı?
Senin ben sana vurdum ağzını. Nerede harmına geçtim orada beni dolmuşa ki. O mecliste beni bindireceksin de.
Sen adam değilsin ki oğlum.
Benim adım Mevlüt.
Benim adım ne lan?
İstiyor.
Adem benim adım.
Ha bilemedim ağzını.
Ne ben?
Ahmet abi.
Adem lan.
Adem.
Ha? Adem ha? Kay söylüyorsun bak.
Vallahi diyorsun ha.
Senin hiç kocuğun ne yok mu oğlum bu soğukta böyle geziyorsun?
Ayırdı var ama.
Niye giymiyorsun?
Bu da ot benim kızı verdi.
Benim adım ne?
Sana ne lan? Orada nefesini sikerim ha.
Bak küfür yok. Şerefsiz küfür yok. Bak boğarım seni.
Ben sana vur ağzını yirmi.
<laughs>
Ben sana vurmadım amına koyayım.
Fillice.
Vallahi sürerim arabanı.
Hadi sür.
Ha?
Sür.
O filan hayır.
Lan lan istop ettik lan. Lan istop ettik oğlum.
Ne?
İstop ettik arabayı.
Çalıştırıyor.
Çalıştır lan. Tamam bırak. Bak çalıştırdık. Aferin lan.
Amına koyayım arabanın başına niye böyle dolmuşa bindirdiğini getirdi?
İnsanlık yaptım oğlum. Köpekler kapmasın diye getirdim seni.
Ha beni kapar da.
He? Ama bak küfür edersen sen şerefsizsin. Küfür yok.
Ne beni yoğurdun orada?
Sen önce adam olacaksın. Tamam mı? Küfür yok.
Ya ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum lan fillice.
Ağzına sıçarım ha.
Bak küfür yok fillice.
Sen çıkıyorsun amına koydum çıkıyor.
<laughs>
Ona bir tokat çekerim amına. Ağzını silmeden var şamar vurdu.
Ciğer vereyim de çene. Al ciğer vereyim de çal.
O ben gidip ineceğim.
Da tamam indireceğim ciğer vereyim de çal. Bok iç. Al.
Ya hep alacağım.
Al lan ciğer veriyorum oğlum. <laughs> Oraya sokulmaz lan dur çakmak vereyim sana dur. <laughs>
Ona yanmaz.
Yanmaz ora. Al.
Ne duracağım ben?
Lan ciğer veriyorum al işte. Ateş veriyorum. Yaksana oğlum. Yanmadı dur lan al lan. <laughs> Geber geber gavur geber. <laughs>
Ağzına sıçarım ha.
Bak küfür yok küfür yok fillice.
Niye?
Niye küfür ediyorsun oğlum?
Bak sen küfür etmedin.
Ben etmedim tabii sana. Ben hiç sana küfür ettim mi?
Ama senin ne olacak?
He? Ne diyorsun?
Araba bir seviyorum.
Arabayı sen mi süren? Gel lan hadi gel sür.
Ha?
Gel sür.
Sen indir seviyorum.
Gel lan hadi gel. Gel ben iniyorum bin gel.
Ben ha, indir.
Gel lan gel hadi gel. Gel sür gel.
Ya size anahtar aldın ha.
Yok ne? Almadım oğlum gel bin. Kapat kapıyı gel. Araba senin olsun hadi al.
Amına ben gidiyorum ya.
<laughs> Gel lan, nereye gidiyorsun? Arabayı sür. Ha, küstüm ama ben de sana küstüm, gidiyorum.
Amına koyayım seni duyacağım.
Lan doğdum mu ben seni? Ben seni doğdum mu hiç? Bak ciğerini verdim. Seni köye çıkardım. Niye böyle yapıyorsun?
Ben sana vur. Ben sana vurdum amına ağzına sıçarım ha.
Bak küfür yok.
Ben amına koyayım çarağını yakayım ha.
<laughs> Yak hadi.
Vallahi duyacağım.
<laughs> Yok lan. Oğlum ben seni hiç doğdum mu?
Ne yapıyorsun?
He.
Sen onları duvan beni duvanları.
Hadi bir desti bağlarını söyle de dinleyeyim.
Bana ne?
Gel lan, nereye gidiyorsun?
Sen amına ben yok saçma.
Gel ben içireyim sana. Gel. Şş. Mevlüt abi.
Ha ben duyacağım.
Lan doğmam lan, ben seni ne zaman doğdum lan? Bak hele. Fazla geliyor lan, fazla geliyor bak.